Panosu. Web kamerası. Bilinmeyen. Bilinmeyen. Durdur. Li. Masaüstü. Link Library bir nokta sıfır dev da don yedi bölü yedi. Tür. Da eklenti paketi boyut yirmi bir virgül yedi K B değiştirme tarihi on iki on iki iki bin yirmi saatler on sekiz tutanak ipucu. Uygu eklenti kurulumu iletişim kutusu bu eklentiyi kurmak istediğinize emin misiniz? Yalnızca güvenilir kaynaklardan temin ettiğiniz eklentileri kurmanızı öneririz. Eklenti, Link Library bir nokta sıfır dev. Eklenti hakkında. Alt H, ara, eklenti bilgisi iletişim kutusu Link Library, Link Library, versiyon bir nokta sıfır dev yazar. İbrahim Hamadeh İbrahamadeh Hotmail nokta com açıklama. This add-on helps the user to arrange his links or bookmarks in library like U I. From the main dialog of libraries, you can choose the library or category you like and press enter on it. On the open dialog, you will have all links in that category in a list and have access to search U R L and the about info of each link if present. This add-on does not come with a default or assigned gesture or shortcut to it. You can always add a gesture or change the existed on going to the menu preferences input gestures link library. Web sitesi H T T P S github nokta com İbrahim S link library git gereken minimum da sürümü iki bin on sekiz nokta üç test edilen son da versiyonu iki bin yirmi nokta dört. Tamam. Eklenti kurulumu iletişim kutusu bu eklentiyi kurmak istediğinize emin misiniz? Yalnızca güvenilir kaynaklardan temin ettiğiniz eklentileri kurmanızı öneririz. Eklenti, Link Library bir nokta sıfır dev. Eklenti hakkında. Alt H, hayır alt H, evet alt H, R, recording, information iletişim kutusu creating folder to store data files in home user directory. You can press on cancel button to skip this, and adjust this later from the add-ons settings dialog. Do you want to proceed in creating the add-ons data folder in your home user directory? Tamam. Lütfen bekleyin. İptal. Tamam. Ek, daha yeniden başlat iletişim kutusu yeni eklenen, kaldırılan ya da statüsü değiştirilen eklentiler var. Değişikliklerin etkili olması için daha yeniden başlatmalısınız. Şimdi yeniden başlatılsın mı? Evet alt.